Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir akülü vidalamaya ait şarj cihazı göndermiş. Bu kartın üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Öncelikle cihazın arızasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Cihaza enerji verip şarj için bataryayı taktığımız zaman 10 saniye boyunca fanını açıyor ve şarj ediyormuş gibi görünüyor. Fakat hemen kapanıyor ve bu döngüyü sürekli olarak her şarja takıldığında tekrar ediyor. Hemen bir batarya bağlantısı yapalım ve bu durumu sizlere gösterelim. Kartımızın 220 volt bağlantısını yaptık ve şu kısımda yer alan ledimiz yanmaya başladı. Şu an şarj işlemini hazır ve şu şekilde bataryayı yerleştiriyorum. Şu an bataryayı yerleştirdim. Rölemiz çekti ve fanımız çalıştı. Şu an şarj ediyor gibi görünüyor fakat 10 saniye sonra fanımız kendisini durduruyor. Yine kart üzerinde yer alan rölemiz de bırakıyor ve şarj işlemi hiçbir şekilde devam etmiyor. Şu an 10 saniye boyunca çalıştı ve şarj işlemini durdurdu. Bu arızaya piyasada 10 saniye arızası deniyormuş ve takipçimizin ifade ettiğine göre bu arızayı sadece İstanbul'da birisi tamir edebiliyormuş. Bakalım biz tamir edebilen ikinci kişi olacak mıyız? Bu şekilde iddialarda bulunduğumuz zaman takipçilerimiz tarafından da oldukça tepki alıyoruz. Fakat bu sözler bize ait değil arkadaşlar. Takipçilerimiz sizlere aktarmış olduğumuz ifadeleri bizzat kendileri kullanıyor. Hemen takipçimizin göndermiş olduğu iletinin bir kısmını sizlere okumak istiyorum. Elimde Hilti marka şarj cihazı var. Piyasada 10 saniye arızası denen bir arızası var. Sadece İstanbul'da biri tamir edebiliyormuş demiş. İster 10 saniye arızası olsun, ister 20 saniye arızası olsun, ister bir kişi tamir edebiliyor olsun, ister hiç kimse bu arızadan anlamıyor olsun. Yapmanız gereken tek şey bilgiye yatırım yapmaktır arkadaşlar. Bilgi dahilinde elektronik kartlara müdahale edebilirsiniz. Fakat bilmediğiniz zaman hiçbir şekilde kart üzerinde çalışma yapmanız mümkün olmaz. Eğer bir elektronik kart üzerinde çalışacaksanız mutlaka arızaya da sistematik bir şekilde adım adım basamaklı olarak yaklaşmanız gerekir. Arızayı ortasından aramaya başlayacak olursanız yapacak olduğunuz tamir işlemi içinden çıkılmaz bir hal alacaktır. Bu sebeple ölçüm ve onarım işlemlerine başlamadan önce devre kartımızı kısaca tanıyalım ve hangi parça ne işe yarıyor fikir sahibi olalım. Kartın 220 volt girişi bu kısımdan yapılmakta. Devamında bir sigortaya uğrayan AC voltaj Burada kondansatör bobin, kondansatör bobin grubunda filtrelemesi yapıldıktan sonra burada soğutucuya bağlı olan köprü diyot üzerinde tam dalga olarak doğrultuluyor ve devamında yine bir filtre bobinine gönderiliyor. Fakat buradaki bobine enerji verilmeden önce bir elemanımız daha yer almakta. Burada yer alan triyak buradaki akımı kontrol etmekte. Dolayısıyla doğrudan buraya bir enerji gönderilmesi söz konusu değil. Yani ana güç devremiz buradaki triyak tarafından kontrol edilmekte. Devamında triyak açıldığı zaman buradaki kondansatörümüz enerjileniyor ve 320 volt DC voltaj elde ediliyor. Elde edilen DC voltaj yine burada soğutucuya bağlı 2 adet MOSFET yardımıyla ve yine burada yer alan 2 adet kuplaj kondansatörü yardımıyla yarım köprü topolojisinde sürülüyor ve buradaki ana güç trafosunun çalışması sağlanıyor. Trafomuz sürüldüğü zaman yine çıkış kısmında yer alan diyotlar yardımıyla voltajımız doğrultuluyor ve buradaki kondansatörler üzerinde bataryayı şarj edecek olan düşük DC voltajın oluşması sağlanıyor. Elde edilen voltaj buradaki dirençler üzerinden ve yine buradaki röle üzerinden geçtikten sonra buradaki ana akım şarj çıkışlarından bataryaya doğru gönderilmekte. Tabii ki buradaki sistemin devreye girebilmesi için bir standby devresine ve bir batarya tanımlama devresine de ihtiyaç var. Yine burada elde edilen enerji tam şu kısımda yer alan Link Switch entegresi tarafından flyback topolojisinde sürülüyor ve buradaki standby trafomuzun anahtarlanması sağlanıyor. Trafomuz anahtarlandığı zaman çıkışında yine düşük bir voltaj elde ediliyor ve burada yer alan kondansatör üzerinde bu voltaj depolanıyor. Devamında yer alan bir voltaj regülatörü yardımıyla bu voltajın düzenlemesi yapıldıktan sonra diğer kondansatöre ve kartın arka kısmında yer alan lojik devrelere gönderilmekte. Arka kısma baktığımız zaman çıkıştaki işleri kontrol etmesi için bir adet mikro denetleyici ve hemen yanında iki adet de ölçüm işlemlerinde kullanılan yardımcı entegreleri görüyoruz. Buralar batarya tanımlama ve şarjın başlatılması, durdurulması gibi işlemleri üstlenmekte. Yine ön tarafa döndüğümüz zaman kartın izole kısımlarında haberleşmeyi sağlayan iki adet optokuplörümüz yer alıyor. Yine burada diğer tarafta yer alan triyağı kontrol etmesi için bir adet triyak sürücü optokuplörümüz yer almakta. Buradaki optokuplör komutu aldığı zaman triyağı iletime geçiriyor ve buradaki ana güç devresinin çalışmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi devre kartını tanıdığımız zaman üzerinde çalışma yapmak daha kolay oluyor. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız veya bu konulara merakınız var ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız bütün bu devre kartı yorumlama tekniklerini, bütün topolojileri en kapsamlı şekilde sizlere aktarmış olduğumuz deneyim ve tecrübelerimizi sizlerle paylaşmış olduğumuz elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslara ulaşmak için tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve bu içerikleri sipariş vermek. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak detaylı bilgi de alabilirsiniz.
Peki şimdi arızayı nasıl bulacağız? Öncelikle karta enerji verdiğimiz zaman standby devremizin sağlıklı bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Ve batarya takıldığı zaman bataryayı algılayarak ana akım güç devresini çalıştırmaya başlıyor ve burada bir şarj işleminin yapılıyor olması gerekir. Ve bu şarj işlemi yapılıyorken kart üzerinde ne olup bitiyor? Gerçekten de şarj işlemi başlıyor mu, başlamıyor mu? Bunu kontrol etmemiz gerekir. Batarya bağlantımızı yaptık. Karta enerji vermeden önce buradaki şarj çıkışlarında voltaj görüyor muyuz bakalım. Şu şekilde ölçtüğüm zaman 23.13 voltluk bir voltaj görüyoruz. Bu buradaki kartımız çalıştığı için ortaya çıkan bir voltaj değil. Batarya bağlantısı yaptığımız için buraya geriye doğru gelen voltaj. Dolayısıyla karta enerji verdikten sonra buradan bu şekilde ölçüm yapacak olursanız bu voltajı kartın ürettiğini zannedebilirsiniz. Fakat bu şekilde karta enerji vermeden ölçüm yaptığınızda eğer voltaj çıkıyorsa bu voltajın bataryadan geldiğini anlayabilirsiniz. Peki burada kartın voltaj üretip üretmediğini nasıl anlayacağız? Karta enerji verdiğimiz zaman buradaki batarya voltajının bir miktar yukarıya çıkmasını bekleriz ki şarj işlemi gerçekleşebilsin. Hemen kartın enerjisini açıyorum. Şu an kartıma enerji verdim. Röle çektikten sonra ölçüm yapacağım. Şu an rölemiz çekti ve ölçüm yaptığım zaman 23.12. Az önce görmüş olduğumuz voltajın aynısını görüyoruz. Dolayısıyla şu an şarj işlemi başlamış gibi görünüyor fakat çıkışta herhangi bir şarj işlemi yapacak olan voltaj farkını göremiyoruz. Dolayısıyla buradaki ana güç devremizin çalışmadığı anlamına gelmekte. Burada bir diğer nokta, ana güç devremiz çalışıyor fakat yeterli voltajı sağlayamıyor olabilir. Dolayısıyla burada herhangi bir anahtarlama var mı yok mu kontrol etmek için çıkışta yer alan doğrultma diyotları üzerinden bir osiloskop bağlantısı yapacağım ve buradaki trafo üzerinde herhangi bir anahtarlama sinyali oluşturuluyor mu bunu gözlemleyeceğim. Osiloskop bağlantımı ana akım güç trafosunun çıkışında yer alan doğrultma diyotuna yaptım ve şu an osiloskopu çalıştırdığım zaman bataryadan sağlanan 21 voltluk gerilimi görmekteyim. Burada enerji verdiğimiz zaman bir anahtarlama sinyalinin çıkması gerekir. Enerjiyi açıyorum. Şu an bataryamız şarj olmaya başlayacak ve şu an görünürde şarj işlemi başladı fakat burada herhangi bir şekilde anahtarlama sinyali göremiyorum. Dolayısıyla buradaki trafomuz hiçbir şekilde sürülmemekte. Eğer çıkışta herhangi bir anahtarlama sinyali göremiyorsak giriş kısmında da herhangi bir şekilde anahtarlama yapılmıyor demektir. Anahtarlamanın yapılabilmesi için de öncelikle burada yer alan sürücü entegremizin ilgili bir VCC voltajını alması ve anahtarlamayı başlatması gerekir. Dolayısıyla bu entegrenin VCC yani besleme hattı üzerinden bir bağlantı yapalım ve buraya gelen voltajı ölçelim.
Entegremizin besleme hattına prob bağlantılarımı yaptım ve şarj işlemini başlatacağım. İşlem başladığında burada bir voltaj çıkıyor mu göreceğiz. Enerjiyi açıyorum. Birazdan rölemiz çekecek. Şu an rölemiz çekti. Şarj işlemi başlamış gibi görünüyor. Fakat buradaki sürücü entegreye herhangi bir şekilde voltajın ulaşmadığını görüyoruz. Şöyle enerjimizi keselim ve bu entegreye besleme sağlayan hat üzerindeki komponentleri kontrol edelim. Ölçü aletini buzzer moduna aldım ve buradaki bağlantıları test edeceğiz. Entegrenin GND hattı burası. Burada probumu yerleştirdim ve şu şekilde alta geldim. Burada ana akım kondansatörümüzün eksi hattı burası. Şu şekilde probumu koyduğum zaman herhangi bir bağlantı olmadığını görüyorum. Normalde burada entegrenin anahtarlama yapabilmesi için ana akım kondansatörü ile entegrenin GND noktasının aynı noktaya bağlı olması gerekir. Dolayısıyla GND bağlantımızda bir problem var. Şu şekilde probumu tekrardan entegrenin GND hattına koydum ve buraya geldiğim zaman bir tane direncimiz var. Direncin bu tarafına baktığım zaman GND hattının buraya kadar uzandığını görüyorum. Şu şekilde kondansatörün eksisine koyup direncin bu tarafına baktığım zaman GND'nin buradaki 0 ohmluk direnç üzerinden kondansatöre bağlandığını görüyorum. Fakat burada 0 ohmluk direnci ölçtüğümüz zaman tamamen açık devre olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada GND bağlantısı olmadığı için entegremiz hiçbir şekilde anahtarlama yapamayacaktır. Fakat burada bir püf nokta söz konusu. 0 ohmluk bir direnç bu şekilde durduk yere açık devre olmaz. Üzerinden aşırı akım geçmiş olabilir. Bunu da anlamak için entegrenin VCC hattını da kontrol edeceğiz. Yine burada yer alan besleme hattı kondansatörü üzerinden yolu takip edip geldiğimiz zaman besleme hattı kondansatörüne ulaşıyor. Şu şekilde probumu yerleştirdiğim zaman buraya bağlantımız mevcut. Devamında bu kondansatörün artı hattına besleme sağlayan bir jumper kablo görüyoruz. Karşı tarafına baktığımız zaman bağlantımız mevcut. Buradaki yola devam ettiğim zaman 10 ohmluk bir direnç üzerinden buraya besleme sağlandığını görüyoruz. Probumu buraya yerleştirdim. Karşı tarafına baktığım zaman herhangi bir şekilde değer göremiyorum. Buradaki 10 ohmluk direncimizde açık devre olmuş. Ölçü aletini ohmaj kademesine alıp buradaki direncin değerini ölçmek istiyorum. Şu şekilde ölçtüğümüz zaman 116, 118, 120 kilo ohm seviyelerinde bir değer göstermekte. Burada 10 ohmluk bir değer okuması almamız gerekir. Dolayısıyla buradaki direncimiz de yanmış. Bu direncin de değişim yapılacak fakat buradaki direncimiz de yine durduk yere yanmamakta. Dolayısıyla buradaki entegremiz üzerinde bir hasar söz konusu ve bu entegre aşırı akım çekerek buradaki parçaların yanmasına neden olmuş. Hemen ölçü aletini diyot kademesine alıp VCC hattı üzerindeki diyot değerini görmek istiyorum. Şu şekilde baktığımız zaman VCC hattı üzerinde bir kısa devre değeri okumaktayız. Bu da buradaki entegrenin kesinlikle arızalı olduğunu göstermekte. Dolayısıyla buradaki yarım köprüyü kontrol eden sürücü entegremizdeki hasar kaynaklı burada bir anahtarlama oluşmuyor ve çıkışta herhangi bir şekilde akım çekilemiyor. Peki cihazımız 10 saniye boyunca çalışıp sonra neden kendisini kapatıyor? 10 saniye boyunca bataryanın buradan çekmiş olduğu akım ölçülüyor ve bakılıyor ki herhangi bir şekilde akım çekilmiyor. Sistem bataryanın akım çekmediği için tamamen şarj olduğunu algılıyor ve buradaki ana güç devresini kapatarak tekrardan bekleme durumuna geçiyor. Burada arızasını net olarak tespit etmiş olduğumuz sürücü entegreyi yine GND hattında yer alan 0 ohmluk direnci yine besleme hattında yer alan 10 ohmluk direnci değiştireceğiz. Yine kart üzerinde önlem amaçlı burada yer alan optik izolatör ve burada yer alan 2 adet optokuplörü değiştirerek onarımı tamamlayacağız.
Evet, parça değişim işlemlerimizi tamamladık. Şimdi cihazımıza tekrardan 220 volt enerji verip durumunu gözlemleyelim. Enerjiyi açıyorum. Şu an rölemiz çekti. Çalışmaya başladı. Bakalım 10 saniye boyunca bekleyeceğiz ve kapanacak mı göreceğiz. Evet, şu an 10 saniye geçti ve cihazımız tekrardan kendisini kapattı. Şöyle enerjiyi keselim ve durumunu tekrardan gözlemleyelim. Ölçü aletini voltaj moduna alıyorum. Burada kondansatör üzerinden voltaj ölçümü yapacağım. Bataryaya giden voltajda herhangi bir değişim var mı yok mu kontrol edelim. Tekrardan enerjiyi açtım. Şu şekilde rölem çekmeden önce ve rölem çektikten sonra voltajlarımı görmek istiyorum. Şu an 23.27 voltluk bir voltaj söz konusu. Şöyle röle çekip bıraktıktan sonra voltajı tekrardan görmek istiyorum. Şu an rölemiz bıraktı ve 22.6 volt, 22.7 voltluk bir voltaj görmekteyiz. Tekrar bakalım. Şöyle enerji açıyorum.
Şu an 23.27 volt görüyoruz. Röle bıraktıktan sonra bu voltajımızda herhangi bir düşme olacak mı kontrol edelim. Şu an rölemiz bıraktı ve buradaki voltajda bir hareketlenme söz konusu. Dolayısıyla burada çok az da olsa bir akım buradaki bataryaya sağlanabilmekte fakat yeterli akım sağlanamadığı için kartımız tekrardan kendisini kapatmakta. Bu durum trafo üzerinde anahtarlamanın yapıldığını fakat yetersiz bir şekilde yapıldığını bizlere göstermekte. Dolayısıyla burada yarım köprü topolojisine ait anahtarlama MOSFET'leri üzerinden anahtarlama sinyallerini ölçerek herhangi bir problem var mı yok mu kontrol edebiliriz. Osiloskop bağlantımı yarım köprü topolojisine ait MOSFET'lerden bir tanesinin gate source bacakları arasına yaptım ve enerjiyi tekrardan açıyorum. Burada görmüş olduğumuz sinyal bizim için oldukça önemli. Şu an bir sinyal gelmeye başladı ve sinyalin değerine baktığımız zaman 11.7 voltluk bir VPP değerine sahip MOSFET sürmek için yeterli bir sinyal. Frekansına baktığımız zaman uygun değerde. Şu an kendisini kapattı ve sinyalimiz kayboldu. Dolayısıyla buraya gelen sinyal üzerinde herhangi bir problem görünmüyor. Hemen bağlantımızı diğer MOSFET'in gate source bacakları arasına yapalım ve bunun üzerine gelen sinyali kontrol edelim. Bağlantımı diğer MOSFET'in üzerine aktardım. Tekrardan enerjiyi açıyorum. Birazdan anahtarlama başlayacaktır. Şu an anahtarlama başladı fakat şöyle durduralım. Sinyalimize baktığımız zaman burada bir problem söz konusu. VPP değerimiz 1.49 volt civarında kalmakta ve oldukça bozuk bir anahtarlama sinyali görüyoruz. Dolayısıyla burada görmüş olduğumuz VPP değeri altında buradaki MOSFET iletime geçemediği için yarım köprü topolojimizin iki direğinden biri olan buradaki MOSFET'imiz anahtarlama yapamaz ve bu topoloji sağlıklı bir şekilde çalışamaz. Hemen buradaki sinyalin çökmesine neden olan komponenti test edelim. Burası sinyalin bozuk gelmiş olduğu anahtarlama MOSFET'imizin olduğu bölge. Burada gate bacağımız var, source bacağımız var. Sinyal ölçümünü buradaki iki bacak arasından yaptık. Burada sinyali oluşturan komponentlerimiz ise burada yer alan gate driver elemanları. Buradaki elemanların değerlerini kontrol edelim. Burada 100 ohmluk bir direncimiz var. Üzerinden baktığımız zaman 99.6 ohm gibi bir değer göstermekte. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğerini kontrol edelim.
100 ohmluk direncimiz yine üzerinde yer alan değeri vermekte. Burada da 47 kilo ohmluk bir direncimiz var. Üzerine baktığımız zaman 103.6 ohm görüyoruz. Bir direnç bu şekilde değer küçülterek arızalanmaz arkadaşlar. Burada bu dirence paralel bağlı bir komponentin hasar görmüş olma olasılığı oldukça yüksek. Şu şekilde ölçü aletini diyot kademesine alıyorum ve burada yer alan diyotumu ölçüyorum. Diyot üzerinde 156 gibi bir değer gördük. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğer diyotuma bakıyorum. 0 0 0 0 5 değeri göstermekte. Bu buradaki parça için kısa devre demek. Hemen buradan hasarlı olan diyotumuzu çıkaralım ve kart üzerinden tekrar ölçüm yapalım. Burada sinyal iletimi görevi olan diyotumuz eğer bu şekilde kısa devreye düşerse buradaki sinyal gördüğünüz gibi çökecektir arkadaşlar. Diyotu yerinden söktüm. Kart üzerinden tekrardan ölçüm yapıyorum. Şu şekilde problarımı yerleştirdiğim zaman 574 gibi bir değer okuması aldık. Dolayısıyla kısa devre burada yer alan diyotumuz üzerinde yer almakta. Hemen bu diyotu yenisiyle değiştirelim. Diyotumuzu yüksek frekanslara yanıt verebilen sinyal taşıyıcı bir diyot ile değiştirdik. Osiloskopu tekrardan geç sinyalinin bozuk çıkmış olduğu hatta bağladık. Buradaki sinyalimiz düzelmiş mi görelim. Enerji açıyorum. Şarj işlemi başladığı esnada burada bir sinyal çıkması gerekir ve şu an sinyalimiz çıkmaya başladı ve net bir sinyal görüyoruz. VPP değerimiz 15-16 volt seviyelerinde High side MOSFET için oldukça uygun bir aralıkta buradaki anahtarlama elemanımız sürülüyor. Low side tarafına baktığımız zaman düzgün bir anahtarlama sinyali görüyorduk. Dolayısıyla burada tam verimli bir şekilde SMPS devremizin çalışması gerekiyor. Hemen buradan bir voltaj ölçümü yapalım. Kartıma tekrardan 220 volt enerji vereceğim ve 10 saniye boyunca çalıştıracağız. Bakalım tekrardan kapanacak mı? Enerjiyi açtım. Birazdan şarj işlemi başlayacak. Işığımız yandı. Ve şarj işlemi başladı. Start verelim. 10 saniye boyunca cihazımızın çalışmasını bekleyelim. Şu an 10. saniye dolmak üzere ve cihazımız gördüğünüz gibi kapanmadı. 15, 16, 17, 18 diye devam etmekte. Bu da cihazımızın sağlıklı bir şekilde çalıştığını göstermekte. Ölçü aletinin voltaj kademesini alıp şu şekilde Voltaj hattı üzerinden bir ölçüm yapmak istiyorum. Ve gördüğümüz gibi 24.4 volt ve voltajın burada sürekli olarak yükseldiğini görüyoruz. Bu bataryamızın sağlıklı bir şekilde şarj olduğunu göstermekte. Şarj olan bataryada bu şekilde gerilim yavaş yavaş yükselecektir. Burada çekilen akımı da görmek istiyorum. Hemen hat üzerinden bir pens ampermetre bağlantısı yapalım ve akımı ölçelim. Ampermetre bağlantımı yaptım. Tekrardan enerji açıyorum. Birazdan şarj işlemi başlayacak ve şu an şarj işlemi başladı. Ampermetre üzerinden akımı görebiliyoruz. Yavaş yavaş şarj akımını cihazımız yükseltmekte. Evet, pillerimiz şu an doyum akımına ulaştı ve 3,5 amperlik bir akım çekmekte. Akımımız da sabitlendi. Şu an 3.5 amperlik akımı sabit bir şekilde ekranımızda görebiliyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Evet, cihazımızı topladık. Son olarak denemesini yapalım. Şöyle bataryayı üzerine yerleştirdim. Enerjiyi tekrardan açıyorum. Şurada köşede yer alan ışığımız yanmaya başladı ve şu an şarj işlemi başladı. Herhangi bir problem görünmüyor. Onarımı başarıyla tamamladık. Gördüğünüz gibi ezbere dayalı bir yaklaşım sizi mutlaka yarı yolda bırakacaktır. Burada birisi size hazır bilgi olarak bu entegrenin değiştiği zaman bu arızanın giderildiğini söyleyebilir. Fakat biz entegreyi değiştirdiğimiz zaman arızamız giderilmedi. Biz ezbere dayalı bir yaklaşım yerine teknik bilgiye dayanarak kart üzerinde basamak basamak ölçümlerimizi yaptık ve arızalı parçanın entegre olduğunu kendimiz tespit ettik. Değişimini yaptıktan sonra yine cihazımız çalışmadı ve 10 saniye sonra tekrar kapandı. Yine bunun kaynağını da kart üzerinde arayarak arızalı parçayı bu şekilde tespit ettik ve bunun da onarımını yaparak cihazımızı sonuç itibariyle çalışır hale getirdik. O sebeple birisinin size hazır balık vermesi yerine balık tutmayı kendiniz öğrenmek istiyorsanız mutlaka bilginize yatırım yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bahsetmiş olduğumuz elektronik kart tamiri kursları bu konuda sizlere faydalı olacaktır. Eğer halen sipariş vermediyseniz ve sipariş vermeyi düşünüyorsanız mutlaka bu kursları tavsiye ediyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.